Trafikte hız sınırları ve trafik tabelaları sil baştan değişiyor. Trafik güvenliği eylem planına ilişkin genelge resmi gazetede yayınlandı. Yapılacak yeni çalışmayla hem tabela kirliliğine son verilecek hem de standartlara uymayan yaya geçitleri kaldırılacak. İşte detaylar.
yetmiş diyor, hızlanıyorum. Daha ben yetmişe ulaşırken bir elli daha tabela. Yavaşla. Bir elli daha yap.
Seyir halinde giderken arkamızda araba oluyor.
Yüzden bazen hemen seksene, o anda elliye düşüyorsun. Kaza riskin oluyor. yüz on diyor, gösteriyor. Geçiyorsun seksene düşürüyor, yetmişe düşürüyor.
Levhalar kafa karıştırıyor. Sürücüler hangi hız limitine uyması gerektiğini anlamakta zorlanıyor.
Otobanlarda da genelde bu sorunları yaşıyor. seksen ikilerde de oluyor. Bazen elli olabiliyor.
Tedirgin kullanıyorsunuz. Bu da trafikte sürüş güvenliğini de etkiliyor. Bunların düzeltilmesi lazım.
Öyle de oldu. İçişleri ve Ulaştırma Bakanlıkları devreye girdi. Hız sınırları ve trafik levhaları yeniden masaya yatırıldı. Hız sınırı ve eski trafik tabelaları sil baştan değişiyor. Trafik güvenliği eylem planlarına ilişkin Cumhurbaşkanlığı genelgesi resmi gazetede yayımlandı. Eylem planına göre hız sınırları yolun yapısına ve trafik yoğunluğuna göre yeniden belirlenecek.
doksandan elliye düşecekse doksan levhasından sonra bu hız levhasının uyarı şeklinde verilmesi gerekiyor.
Gereksiz veya kafa karıştırıcı levhalar kaldırılacak.
Uyarıcı olması lazım. Önceden göstermesi lazım. Giriyorsun, tam görmediğin kör noktalarda da levhalar oluyor.
Okul, hastane bölgesi gibi istisnalar dışında kalan hemzemin yaya geçitleri de kaldırılacak. Yapılacak çalışmalar birinci öncelikli olarak belirlenen yollarda bir Eylül'e, diğer yollardaysa otuz bir Aralık'a kadar tamamlanacak.